Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki yani arka plandan da gördüğünüz gibi bugün P K X D'nin doğum günü ve benim de doğum günüm. Arkadaşlar ikisi beraber geldi. Genelde benim doğum günümden sonra olurdu ya da önce olurdu bu güncelleme. Ama bu sefer neden bilmiyorum, aynı oldu. Evet arkadaşlar, eşyaları inceleyeceğiz, etrafı inceleyeceğiz. Ben biraz inceledim arkadaşlar ve gördüğünüz gibi yeni kıyafetler geldi. Biri benim üstümde, diğerini de göstereyim hemen erkekler için olanı. Arkadaşlar şurada bir yerde yeni olan olurdu. Bakın arkadaşlar, yeni gelen kıyafetler bunlar. Şöyle şu benimki gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar yeni balonlar geldi. Bakın böyle tıklıyorsunuz. Şey bakın, farklı balon geldi. Şuradakinden farklı balon geliyordu. Her aldığınız yerden farklı balon geliyor arkadaşlar. Buna kalpli geldi. Çok güzel. O zaman arkadaşlar bunu çantama koyayım ben. Evet arkadaşlar, bakın burada gördüğünüz gibi iki tane labubu var. Ama arkadaşlar bence bunlar labubu değil ya. Shorts'ta paylaşmıştım ama labubu değil bence. Bakın şimdi. Şundan şöyle geçiyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar. Size çok önemli bir şey göstereceğim. Şurada sürpriz kutu var bu arada. Bunu da alın, ben aldım. Bakın arkadaşlar bunun kanatları var. Kuyruğu var. Labubu'nun öyle bir şey yok. Bakın bunda da var. Yani Labubu'da bunlar yok. Bence bunlar Labubu değil. Canavar diye gelmiş yani. Hop. Bu arada arkadaşlar <laughs> burada mükemmel parkur yapılır. Benim de minnacık çok kötü parkur yeteneklerimle mükemmel parkur yapılır burada. <laughs> Arkadaşlar burada belki bir şey vardır diye geldim de. Bu arada arkadaşlar gerçekten ikimizin de doğum günü olması çok güzel. İkisi birden böyle beraber geldi. Bakalım bu neymiş. Bundan böyle sosis köpek çıkıyor arkadaşlar. Çantaya koydum. <laughs> Arkadaşlar bir de şey gelmiş. Hani bizim bir tane gri kedimiz vardı ya. Onun böyle oyuncak hali gelmiş. Bakın iki ayaklı. Böyle balon köpek var. Şöyle fermuarlı kuş var arkadaşlar. Bu nerede alınıyor? Ha şundan çıkıyor. Aa elli elmas. Param olsaydı alırdım arkadaşlar. Birazcık elmas biriktirip alırım ben. Bakın arkadaşlar benim favorim olan gri kedi bundan çıkıyor. Ayrıca arkadaşlar ben bunu yeni görüyorum. Şey zannediyordum ben. Gerçek para zannediyorum tamamen paketi. Şeymiş. Arkadaşlar tamam ben bunu alırım. Bunu gördüğüm iyi oldu. Aa arkadaşlar pamuk şekerler geri dönmüş. Yeni fark ediyorum. Bunu yiyerek yolumuza devam edelim. Arkadaşlar bu arada şu kuşta barkod var. Gören var mı? Bakın en alt kısımda. Bakın.
Bakın arkadaşlar, durun göstereyim. Ay gösteremiyorum. Bakın arkadaşlar, yuvarlakla çizdim. Bakın havuzdaki kuş var ya. Onun arasında bir barkod var. <laughs> Arkadaşlar bu arada çok güzel bir şey yeni şeylerle pet takası yapmak. Çok kötü bir şey o petlerden birinin bile sende olmaması. Yani biri bile bende yok ya. Kimse takas da etmiyor arkadaşlar. Yani ne güzel petlerim var bakın. Yani ben sadece şu Calavera'ya bile veririm ya. Almıyorum. Yani ama çok sevmiyorsam veririm. Yani en sevdiğim petimse vermem tabii. Ki verirdim çünkü benim Peram var değil mi Pera? Evet şimdi arkadaşlar biraz okula bakalım. Okula ben... Aa! Buraya masalar gelmiş. Ay ne güzel yapmışlar. Oo masa ekstra X large masa. Burada da çok güncellemelerden şey yapmışlar, yiyecek koymuşlar. Şurada green screen var bakın. Arkadaşlar hadi okula girelim. Ne hatası ya. Üf, bir daha. Geldik arkadaşlar. Bir dakika, sınıfa ne oldu? Sınıfa ne oldu? Sınıfa ne oldu? Bu sınıfın hali ne? Eski sınıf daha güzel. Bu ne be? Abicim istek falan yok. Niye şey? Telefon titriyor. Bu ne? Aa, oyna diyor. doksan otuz yedi doğru. <laughs> Tamam beş iki on dört beş. Aa, yediymiş. yirmi yirmi iki yirmi iki bir daha. yirmi üç altı. Evet, bir yanlış, bir sürü doğru. on sorudan dokuz tanesini bildin. Çık. Ya bir şey değişmiyor mu ya? Ben de ödül... Aa bu ne? Neyse ona birazdan... Ay ben dayanamayacağım, giriyorum. Oh my god. Bu ne? Futbol sahası gelmiş. Koş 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 koş. Hı. Ankara Messi, Ankara Messi, gol. Gol görün be. <laughs> Neyse. Bir saat gideceğiz. Şimdi arkadaşlar basketbol yerine gidiyoruz. O zaman gidelim. Geldik. Marvel geçiş gör. <laughs> Ee, bir şey söyleyeceğim. Basketbol şeyler var. Top nerede? Oo. Oley. Nereden atacağız? Dora ne yapıyorsun?
Abicim ben bunu nasıl atacağım ya? Olmuyor. Çık diyorum. Çıkış. Ana çıkış deyince buraya geldik. Neyse çok bir şey kalmamış zaten. Aa, burada bir şey var. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Evet arkadaşlar, şimdi biz nerede kalmıştık? Ufak bir işim çıktı. Aa! Buna sıkınca aa ne güzel. Bir daha tıklasam. Oo, daha da hızlanıyor. Biraz tıklasam. Oo, çok hızlandı, çok hızlandı. Benim gitmem lazım. Aa! Aa arkadaşlar bakın. Birinci şey, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı nerede? Şurada. İleride. Buraya şey çiçekli yol yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti. Bakın. Şurada köşede şey var. Ay. Arkadaşlar bakın. Şurada köşede pastamız gözüküyor. Bu da çok güzel. Bunda acaba değişik bir şey var mı? Her zamanki gibi bir şey yok. Arkadaşlar mağarada falan bir gizem var mı diye gidiyorum ama. Bakalım. Her yere bakacağım arkadaşlar. Gizem var mı? Aa. <gasps> Bir sürü şey gelmiş. Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar bu arada ben bir keresinde bir tane video atmıştım. Şimdi sildim onu. Onu ben bunda çekmiştim. Hamak var burada. Bunun içinde bir şey var mı? Ay. İçinde bir şey var mı? İçi boş. Ah. Gidiyoruz. Ay, danslara tıkladım yanlışlıkla. Tamam ya, burada bir şey yok. Keşfettik. Kamp şeysileri falan var. Arkadaşlar biz hiç şeye bakmadık. Yeni eve bakmadık. Evet arkadaşlar şimdi yeni evi keşfedelim. <gasps> İçinde top havuzu var. Bu ne? Aa top. Baloncuklar ne? Oo çok güzel. <laughs> Bu evi alanlar çok şanslı. Ev felaket güzel. Ya bu ev kaç liraydı acaba? Hatırlamıyorum ki. Çok güzel ama arkadaşlar bayıldım. Dış mekanına aşık oldum şu anda. İçine girelim. Evet. Aa burada uçma şeysi var. Oo nereye geldik? Boş bir oda. <gasps> Top havuzu. Aa arkadaşım biz burada yürüyoruz. Yüzmemiz lazım. Bence biraz yüzebilirdik. Değil mi? Bu ne? Bu ara ev Lego'dan. Lego'dan yapmışlar arkadaşlar evi.
Bir tane evde arkadaşlar böyle kapı vardı ya bir sürü, birkaç evde. Keşke her evde artık kapı olsa ya, değil mi böyle? Şeylerde, odaların şeyinde. Çok güzeldi o kapılar. Aa arkadaşlar yukarı kata bir çıkalım, bir dakika bir şey gördüm. Şurada güzel bir kaydırak var. Kayıyoruz. Woohoo! Çok güzel. Top alalım. Şöyle birkaç top alayım. Ben fıncatırım birilerine. Aa yeşil geldi. Mavi geldi. Pembe gelene kadar devam. Yeşil. Kırmızı. Mor gelir mi acaba? <laughs> Kırmızı. Mavi. Sarı. Arkadaşlar pembe geldi. Tamam, bunu çantamıza koyalım. Bu arada arkadaşlar ben bu kıyafeti ekmekle gözlüğü kendim ekledim. Bu kıyafetin bir parçası değil. Kıyafetler seksen bin lira. Eğer yüz altmış bininiz varsa ikisini de alabilirsiniz. Üeh, ev çok pahalıymış ya. Aa oyuncak kedi. Bakalım verecek mi? Oyuncak lütfen. Olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu suya atlayayım geliyorum. O zaman üç, iki, bir hop. Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma hep böyle daha fazla içerik gelecek. O zaman bay bay.